Merhaba sevgili dostlarım, sevgili abonelerim. Bugün de arkadaşlar ıspanaklı pancarlı ekmek yaptırmıştım geçen gün. Onun saplarını biraz da yapraklarını ayırt etmiştim ki ıspanak ne diyorlar buna?
Bol vitaminli.
Ispanaklı mıhlama.
Mıhlaması.
Ispanaklı mıhlama yapayım dedim arkadaşlar. Benim ıspanaklı mıhlamam böyle oluyor arkadaşlar. Göz göz yumurtalar, bol sarımsak, soğan ve yumurta. Arkadaşlar ben böyle yapıyorum ıspanaklı şeyimi. Neydi yine unuttum.
Mıhlama.
Mıhlamasını. Bizimkiler böyle seviyor arkadaşlar. Benim anam da böyle yapıyordu.
Evet. Bol şey.
Arkadaşlar bunu çekmeyi ihmal ettim ama evet, bunun bol sarımsağı olacak arkadaşlar.
Sarımsaklı, bol sarımsaklı.
Bakın sarımsaklara. Şöyle bakın sarımsak şunlar.
Çok güzel.
Bol soğan, bol sarımsak arkadaşlar. Bunun oynaşı bu. Şimdi bunun yanına bir de kara turp getirir keserim arkadaşlar. Kırmızı mercimek çorbası da yaptım. Mercimeğim de şöyle tencerede de gösterebilirdim. Şöyle mercimek çorbamda arkadaşlar. Kaşıkla bir şey, kaşık vermedim mi? Yok, kaşık getirmemişim daha. Masayı arkadaşlar yeni kuruyor. Ablalarımın şeker olduğu için hemen hazırlamam gerekiyordu. Çekim yapmaya da ihmal etmedim de arkadaşlar, acil yaptım bunları. Evet arkadaşlar, beni takip etmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bu da ıspanaklı mıhlama.
Mıhlama.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.